Ya Abdullah, şu fani hayatta, şu dünyada bir garip veya bir yolcu gibi ol. Garip ol, garip. Bir garibim şu alemde, kimim kimsem yok. Ruh gariptir şu alemde. Ruhun mekanı, ruhun meskeni, ruhun ait olduğu yer cennettir, cennet. Burası gurbet yurdudur. Onun için ruh burada gariptir. Veya Abdullah, bir yolcu ol, yolcu. Dinlenip gideceksin. Elinde çantan hazır. Her an otobüse binebilirsin. Her an yolculuk, her an sefer başlayabilir. Ey Abdullah, sabaha çıktığında akşamı gözetme. Akşama çıktığında da sabaha gözetme. Bunun anlamı şudur. Abdullah, sabahın işini akşama bırakma. Akşamın işini de yarına bırakma. Veya sabaha bırakma. Zira Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam helekel musevvifun, erteleyenler, yarıncılar helak oldu. Yarın yaparım diyenler, daha gencim diyenler, ömrüm var diyenler, daha ne oldu ki, daha kaçındayım, bırakın sonra yaparım diyenler helak oldu. Büyüyünce yaparım, evlenince yaparım, iş kurunca yaparım, yaz olunca yaparım, kış olunca, işte haftaya görüşürüz, haftaya hallederiz. Acele etme, günler çuvala mı girdi? Neden sık boğaz ediyorsun? Yaparız kardeşim, yaparız. Helekel müsevvifun diyor Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Yarın erteleyenler, yarıncılar helak oldu. Helak olacaklar buyurmuyor. Helak oldu. Helekel müsevvifun, erteleyenler, yarıncılar. Şöyle cehenneme kulak verin. Ve hum yastarihune fiha. Orada çığlıklar geliyor. Feryadı figanlar var. Peki o cehennemdeki çığlıkların sebebi ne? Erteleyenlerdir. Yarın yaparım diyenlerdir. Yarınlar mı bitti diyenlerdir. Tevbe mi? Daha gencim sonra yaparım. Namaz mı sonra kılarım. Sadaka mı sonra veririm. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam kime bir hayır kapısı açılmış ise acele etsin, o hayır kapısından içeri girsin. Zira o kapının ne zaman kapanacağı belli olmaz. Sıhhatın varken açık caminin kapısının kıymetini bil, sohbetin kıymetini bil. Bu kapının ne zaman kapanacağı belli olmaz. Yarın cumaya gelmek istersin ama yürüyecek ayağın olmayabilir.
Nefes alıp verecek bir ciğer bulamayabilirsin. İmkan bulamayabilirsin. Şu anda Yüce Yaradan bu imkanları sana lütfetmiş ise o zaman erteleme. İşim var, aşım var, sonra yaparım deme. Sonra, sonra diyenlerin yarın, dün gittik cenazesine. Yarın yaparım dersin ama yarın olur. Lakin yarın sen olmazsın. Yarın yarın diyenlerin nicesinin cenazesine gittik. Nicesini musallada gördük. Nicesi şimdi mezarda adeta bize el sallıyor. Tamam, sen yarın hesabını yapıyorsun da acaba Yüce Yaradan ne buyuruyor? وَلَا يُؤَخِّرَ اللّٰهُ نَفْسًا. Allah hiçbir canı ertelemez diyor. Hiçbir cana müsaade etmez. İzâ câe eceluhâ. Onun ecel vakti geldiğinde Allah kimseyi yarına bırakmaz. Allah seni yarına bırakmadığı halde sen neden yarın diyorsun? Neden? O kadar basit cümle ki biraz sonra yaparız, yarın buluşuruz, yarın görüşürüz. Yarın senin elinde mi? Nice yarınlar geçti. Her günün kendine ait işi vardır. Her doğan yeni güneş bir imkandır, bir fırsattır. Allah bu günü sana tahsis etti, bu günü sana lütfetti. Yarına çıkacağına garantin mi var? Sonra yarına çıksan yarının işi ne olacak? Yarın yarın diye biriktirdiğin o işlerin bir gün gelir altından kalkamazsın. Her gün bir kiloyu yarına kenara koy. Bir kilo bir kilo de biriktir. Bak tonlar olacak. Bu tonların altından nasıl kalkacaksın? Namaz mı yarın kılarım, yarın kılarım. Sonra ne oluyor? Geliyor 50 yaşına, 60 yaşına. Hocam diyor şu kadar kazanamazım var, ne yapacağım diyor. Peki Müslüman neden erteledin? Neden? Lokmayı ertelemedin. Ekmeği ertelemedin, uykuyu ertelemedin, zevkü sefayı ertelemedin de neden beş vakit namaz erteledin? Neden cumayı erteledin? Neden hakikat erteledin? Neden? Dünyaya gelince hiçbir şeyimizi ıskalamayız, ertelemeyiz ama ahirete gelince, namaza gelince, ibadete gelince yarın yaparım, yaparım. Adam evinin önüne bir diken ağacı dikmiş.
Önceleri zararsız gibi görünüyor. Derken bu diken ağacı her geçen gün büyüyor, kök salıyor. Dalları budakları sağı solu sarınca komşular, yoldan gelip geçenler diyorlar ki be arkadaş, şu dikeni, şu ağacı kes, bunu temizle. Ama kimseyi dinlemez. Kimsenin sözünü aldırış bile etmez. Bir gün bir Allah dostu, bir alimi billah oradan geçerken der ki evladım şu ağacı kes, bunu temizle. Der ki bire babalık, acele etme, yarın hallederim, yarın keserim deyince o Allah dostu der ki evladım bu ağaç her geçen gün güçleniyor, kökleniyor, dalları, gövdesi büyüyor, sense zayıflıyorsun, yaşlanıyorsun, yarın bunu kesemezsin evlat. Şimdi ederim, tevbe ederim diyenler her geçen gün günahların büyüyor, günahların çoğalıyor, günahların güçleniyor, sense yaşlanıyorsun, sense gücün tükeniyor, seninse dizin adeta dermansız kalıyor, belin bükülüyor. Yarın yarın yaparım deme, yarına çıkacağın garantisi mi var? Çıksan bile her günün kendisine ait bir işi var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam işlenilen her bir günah kalbe konulan bir tohum misali siyah bir lekedir. Her gün bir leke bir leke, artık o kalp duymaz hale gelir, görmez hale gelir. İşte kalbe girdi mi bir leke, kalbe girdi mi bir günah, o kalp yavaş yavaş dolmaya başlar. Bir gün gelir ki telefonun ekranında şunu görürsünüz. Hafıza kartı doldu, almıyor. Doldurdum kartı. Neyle doldurdum? Yalanla doldurdum, yanlışla doldurdum. Dolu bardak dolmaz kardeşim. Şimdi boşaltmak istiyorsun ama gücün yetmiyor. Eğer o dikeni kesmezseniz, zamanında müdahale etmezseniz, büyür büyür, sonunda müdahale etmek istersiniz ama başaramazsınız. Hani derler ya, bana dokunmayan yılan 1000 yıl yaşasın. O yılan gün gelir seni de sokar, seni de zehirler. O yılan bir gün gelir ki bırak seni, coğrafyanı dahi talan eder. O yılandan kurtulmak istersiniz ama bir türlü kurtulamazsınız. İşte bugün ümmetin coğrafyasına bakın, yılanların işgali altındadır. Ümmet çırpınıyor, ümmet feryat ediyor. Lakin bu yılanlardan kurtulmak mümkün mü?
Helekel müsevvifun. Erteleyenler helak oldular diyor Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Alimet nefsün mâ kaddamat ve akharat. Her bir insana mahşer gününde önüne konulduğunda herkes anlayacak. Ne yaptığını, ne yapmadığını, neyi ertelediğini, neyi ertelemediğini herkes görecek. İşte o gün diyecek ki veyl olsun bana, yazıklar olsun bana. Yekûlu ye leyteni kaddemtü li hayati. Ah ne olaydı bu günümü düşünseydim de ertelemeseydim. Ah ne olaydı bu günüm için bir şeyler yapsaydım. Ah ne olaydı öğle yemeğini düşündüğüm kadar öğle namazını düşünseydim. Dizileri, filmleri düşündüğüm kadar yatsı namazını düşünseydim. Sabah namazını düşünseydim. Veyl olsun bana, yazıklar olsun bana demeden uyan, demeden gözünü aç. Yarın geç olur geç. Yarın, yarın, yarına garantin mi var? وَلَا يُؤَخِّرَ اللّٰهُ نَفْسًا اِذَا جَاءَ اَجَلُهَا. Allah kimseye mühlet vermez, kimseye fırsat vermez. فَيَقُولَ رَبِّ لَوْلَا أَخَّرْتَنِ اِلَى أَجَلٍ قَرِيبٍ. İşte o an geldiğinde de Ya Rabbi ne olursun bir fırsat ver Ya Rabbi, bir mühlet ver Ya Rabbi. Hani hep alışmıştık ya yarın yarın yaparız diye. Ölüm geldiğinde de Ya Rabbi yarını ertele, Ya Rabbi yarına bırak. Demezler mi yarınları sana vermedik mi? Ömründe hayatında nice yarınlar geçti demezler mi? Allah'ım ne olursun bir fırsat ver. Yarın ertele ya Rabbi. Yarın ertele de yapamadıklarımı yapayım ya Rabbi. 5 vakit namazımı eda edeyim ya Rabbi. Senin yoluna gideyim ya Rabbi. Kulum sana günler vermedim mi? Kulum imkan vermedim mi? Kulum fırsat vermedim mi? Verdin de ya Rabbi ben aldandım. Hata ettiğimi anladım. Yanlış yaptığımı anladım. Şimdi sen bana bir fırsat daha ver ya Rabbi. Fırsat verse yapacak mı? Asla yine yapmayacak. Birkaç defa hatırlatmıştım. Hatırıma gelmişken tekrar söyleyeyim. Bir trafik kazasında kırılmadı kemiği kalmamıştı. Neticede doktorlar kemikleri sardılar, sarmaladılar. Aylarca bu insan yatakta yattı. Yani tabir caizse yeniden doğdu hayata. İşte o hastalıklı günlerinde ziyaretine gittiğimde aynen şöyle demişti. Hocam, hocam, Allah bana fırsat verirse, Allah bana imkan verirse, eğer ayağa kalkarsam Allah'a yemin olsun ki kalan ömrümü Allah yolunda harcayacağım.
Allah buna fırsat verdi, imkan verdi. Ayağa kalktı, dipdiri oldu. Eski gücüne, imkanına kavuştu. Sonra, aylar sonra gördüm, takım elbise, elinde çantası koşuyor. Dedim ki Hasan, neredesin Hasan? Camide yoksun, sohbette yoksun. Dedi ki hocam o kadar işim var ki başımı kaşıyacak vaktim yok. Hasan, Allah ayağını bir daha kırar. Allah o kemiklerini bir daha kırar ama toparlayamazsın. Ama dün ne diyordu? O yatakta yatarken ne diyordu? Ah kalksam, ayağa kalksam hocam neler yapacağım? Öyle diyor, hepimiz öyle diyoruz. Ah hocam ah, imkanım olsa ne sadakalar vereceğim, ne camiler yapacağım, öğrenci okutacağım, talebe okutacağım. İmkan olduğu zaman da bırakın cami yapmayı, bırakın bir talebeye burs vermeyi, dönüp de bir fakire 1 lira vermiyor. Hatta Allah rızası için yardım et denildiğinde hocam diyor sorma, o kadar giderler var ki diyor. Bırak o giderleri, bir gün sen de gideceksin, sen de. İşte o gün geldiğinde geriye dönüp diyeceksin ki ah ne olaydı keşke bugünüm için bir şeyler yapsaydım.